Kombiniz su damlatıyor ise bu beş nedenden biri olabilir. Kombimizin altında bu şekilde su damlatıyor ise şöyle bir anahtar ile su kaçağı olan yeri bu şekilde sıkmak. Eğer sıktıktan sonra su kaçağı devam ediyorsa su tesisatçılardan bu conta alıp ve değiştirmek. İkinci neden ve en çok yaşanan sorun, su doldurma vanasının açık bırakılması. Doldurma vanası açık bırakıldığında su seviyesi üç barın üzerine çıkar. Kombinin içerisinde bulunan bu emniyet ventilinden aşağı su verir. Ayrıca emniyet ventili de bozuk olabilir. Emniyet ventili bozuk ise değiştirmeniz gerekir. Üçüncü neden su doldurma vanasının bozuk olması. Su doldurma vanası bozuk ise bu vanayı bir yerde temin edip ve değiştirmek. Dördüncü neden eşanjörün patlak olması. Eşanjör patlak olduğunda aşağı bu şekilde su verir. Eşanjörün değişmesi gerekir. Beşinci neden ise kombinin içinde devir daim pompasının yanında aşağıya kombinin altına su vermesi. Kombinin içerisindeki bu kapağı sıkarak sorunu çözebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarımla paylaşırsanız sevinirim.